Çizim sanatlarına ilgi duyan dostlarım merhaba. Çizim anatomi dersimizin bir parçası olan dostlarım, el ve ayaklar üzerine bilgiler vereceğim size. Vücudumuzun bir parçası olan el ve ayaklarımızı daha detaylı, daha üç boyutlu, daha kütlesel olarak hacimsel yapılarını algılayabilmemiz için bu detayları iyi bilmemiz gerekir dostlarım. Şimdi bu dersimizin genel bir özetini yapmak istediğimde el ve ayaklarımızın genel vücudumuzun bir parçası olan hele ellerimiz çok karmaşık bir e, parçamızdır dostlarım. Bu ellerin her hareketi şöyle gördüğünüz gibi bakın çok farklı geometrik hacimler, formlar, görüntüler, hareketler, actionlar yapar. Bunları genel olarak kemik sistemlerini size öğrettikten sonra daha sonra bunların ellerimizin yapmak istediğimiz bazı action hareketleri tutan, kavrayan, yazı yazan, resim çizen, resim yapan veya başka bir çay içen gibi birçok action hareketleri üzerine size örnekler vereceğim ve çize, çizerek uygulamalar yapacağız dostlarım. Diğer taraftan ayaklarımız ise ayakların ve bacakların bir bütün olarak action hareketlerini işte topa vuran, sıçrayan, koşan ayak hareketleri, dengemizi sağlayan bunlarla fiziksel dengemizin aks noktalarında dengemizdeki oluşan ayağın detaylarını, kemik sistemini, dokusunu, ışık gölge değerlerine kadar bunları detaylı bir şekilde sizlere hem beyaz tahtamda çizerek bunları teorik olarak orada anlatıp daha sonra kara kalem ile beyaz kağıt üzerinde kurşun kalem eskiz aşamalarından başlayarak net resim, daha sonra ışık, gölge, hacimsel kütle, tarama ve akademik tarama ve yalama tekniklerinde birçok tekniklerle bunları sizlere öğreteceğim dostlarım.
Arkadaşlar, vücudumuzun bir parçası olan el ve ayaklar ne kadar önemli ise biz bilim ve sanatta en değerli varlık insan olarak bunları detaylı bir şekilde öğrenerek ergonomik yapılarını, orantılarını, ölçülerini ve bunların action hareketlerini iyi çözerek insan figürünün hareketli tiyatral rollerini yapabilmek için bunları çok iyi imgeselde de veya figür anatomi derslerinde de detaylı işleyerek bunlar bu derslere size destekleyici bilgiler olarak size daha faydalı olacaktır dostlarım. Bir tane parmaktan onları çizerek göstermeye çalışacağım dostlar. Bu dersleri niçin öğrenmemiz gerekir dostlarım? Birincisi, hobi olarak çizim sanatlarına gönül vermiş olabilirsiniz. Dünyayı üç boyutlu dünyamızda, hayal dünyanızda düşündüklerinizi iki boyutlu olarak kağıt üzerine aktarmak isteyerek diğer insanlara güzel mesajlar vermek isteyebilirsiniz. İkincisi, çizim yetenek sınavı ile öğrenci alan güzel sanatlar liseleri ve güzel sanatlar fakültelerine hazırlanıyor olabilirsiniz. Üçüncüsü, tasarım, dizaynla ilgili fakültelerde okuyor olabilirsiniz. Bunlar da yaptığınız dizaynlar bilim ve sanatta en değerli varlık olan insan olduğu için özne, bu da bunlar da bu parçalarımızda insanın bir parçası olduğu için öğrenmeniz gerekir. Tüm tasarımlarımızı, dizaynlarımızı ister mimarlık, ister güzel sanatlar, ister mühendislik fakülteleri, ister iletişim fakültelerinde olunuz dostlarım, her şey insanı baz alır. Bir tasarımcı insanın mutlu olabileceği mobilyalarından giysilerine stilistler, moda tasarımcılar, mimarlar, mekanları, endüstriyel tasarımcılar, insanın kullandığı birçok mekanik objeler, eşyalar, makinesinden otomobiline, kettle'ından gözlüğüne kadar, yani sınırsız tasarımın temellerinde insan ögesi vardır dostlarım. Onun için Kol ve ellerimiz de bir insanın parçası olduğu için en çok bunları enterese ettiğinden dolayı el ve ayaklar üzerine geniş bir bilgi ile sizleri geniş otuz beş yıllık deneyimimi sizlere aktararak sizin başarılı ve kariyer basamaklarını adım adım yükselmeniz için bir katkım olursa ne mutlu bana dostlarım. Sizler de bu derslerimi alarak, öğrenerek, uygulamaları takip ederek dostlarım, geleceğinize iyi bir yatırım yapınız. İster dizayn üzerine okumak için lisesinden üniversitesine, isterse dizayn fakültelerinde, tasarım fakültelerinde okuyan öğrenci arkadaşlar, derslerinize ek takviye bilgiler edinmek için bu derslerimi edinerek bunlardan her türlü detayları öğrenebilirsiniz dostlarım. Eğitim alacağınız site ve kurumları iyi araştırınız dostlarım. Birikimlerine bakınız, uygulama ders özetlerini iyi izleyiniz, tecrübeleri, yetiştirdiği öğrenciler. Ben bin dokuz yüz seksen altıdan beri dostlarım profesyonelce akademik olarak öğrenci yetiştiriyorum. Profesyonel hayatın içerisinde de profesyonelce deneyimlerimi beraberinde sentez yaparak size profesyonel hayata hazırlamaya çalışıyorum. Bu konuda sizlere ne kadar destek, yardımcı olabilirsem ne mutlu bana arkadaşlar. Dostlarım, şimdi gelecekte bir gün gelecek dedim. Çünkü globalleşen dünyamızda her şey bilim ve sanata dayalı artık. Teknolojik üretimlere güzel dizaynlar üretemez iseniz, insanların mutluluğu, çevrenin, mekanın, insanların kullanabileceği birçok nesneyi, objeyi tasarlayamaz iseniz hayata negatif başlarsınız. Kendiniz bu konularda ek, ilave, destekleyici bilgiler edinerek dostlarım, geleceğinize iyi bir yatırım yaparak hayata emsalleriniz arasında, rakipleriniz arasında hayata bir sıfır önde başlayın dostlarım. Gelecekte bir gün gelecek. Unutmayın. Boş çuval dik durmaz dostlarım. Evet dostlarım, sizleri hazırlarken bazı videolarımda imajlarla, kısa videolarla, görsellerle dersleri nasıl işlediğimize dair kanaatinizi zenginleştirmek için, derslerime katılabilmeniz için tecrübelerim bin dokuz yüz seksen altıdan beri Binlerce öğrenci yetiştirdim. Aynı zamanda kazandırdım. Aynı zamanda profesyonel hayata da adım atmalarını, onların kariyer basamaklarını birçok endüstride olsun, mimaride olsun şu anda iyi kariyer basamaklarına gelmiş öğrencilerimi, onları yıllar önce hazırladım, yetiştirdim. Anlatabildim mi? Bunları da izleyerek kanaat edinebilirsiniz. Her şeyden önce siteleri, çizer tasarımcıları, backgroundlarını, geçmişlerini, tecrübelerini iyi araştırınız dostlarım. Sonra ucuz fiyata buldum diyerek, aldanarak yani almak istediğiniz eğitimden de soğuyabilirsiniz. Ucuz etin yahnisi kara olur. Kalitenin, iyinin mutlaka bir bedeli vardır dostlarım. Unutmayın, siz de onları araştırarak iyi eğitim alabilmek için profesyonel kişilere, kurumlara emanet ediniz kendinizi. Okey, şimdilik buraya kadar. Bütün bu anlattıklarımdan esinlenirken, esinlenerek derslerime katılırsanız memnun olurum. Beni dinlediğiniz için ve izlediğiniz için, takip ettiğiniz için sizlere de teşekkür ederim dostlarım. Derslerde görüşmek üzere, hoşça kalın.